Sky Towers için detay projenin teslim tarihi.
Durum nedir?
22 günlük bir çalışma programı yaptım. Böylece...
22 gün. 22 sabah. 22 öğlen. 22 akşam. Çok güzel. 22 gün çok uzun bir süre Şehrazat Hanım.
Ah bu yeni nesil. Bilgisayar denen zamazingo şımarttı sizi. Her şey hemen olsun bitsin istiyorsunuz. Eskiden 3 aydan önce rüyanızda göremezdiniz uygulama projesini.
Zaman değişti artık Yalçın abi. O sizin zamanınızdaydı. Şimdi madem bilgisayar diye bir şey var, kullanacağız. Öyle değil mi?
Sen de haklısın.
15 gün sonra bitmiş olsun.
Ama bu mümkün değil Onur Bey. Zaten bütün gün çalışıyoruz.
Akşamlarınız ne güne duruyor? Tabii. Saat 6'da mesai bitti diye iş yerinden çıkılırsa işler yetişmez.
Ben mümkün olduğunca akşamları da kalmaya çalışıyorum Onur Bey.
Demek ki her akşam kalmak gerekiyor. Nurhayat Hanım'la konuşun. 15 gün sonrasına sunum koysun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin.